Ahşap oyuncak ustası Şeref Şimşek, ülkemizde kaybolmaya yüz tutmuş sanatlar gibi gösterilmesine rağmen aslında Osmanlı'nın ve ta eski tarihlerimizden gelen oyuncaklar yeniden canlanması lazım. Avrupalı zamanında bu oyuncaklara çok sahip çıkmış ve bunları endüstriyel hale getirmişler. Zaten bizim de işte uzmanlarımız falan her zaman söylüyor. 4. sanayi devrinden bahsediliyor ama henüz 2016 yılı olmasına rağmen ülkemiz sanayide gereken yerinde değil. Montaj sanayi iyi bir taklitleri geçip daha iyi kendi özgün tasarımlar üretmemiz gerekir. Sadece oyuncak algılamamak gerekiyor. Oyuncak aslında çocukların eğitimi. Hatta eğitime dönersek tabii ki burada 3 tane olayın çok güzel bir şey olması gerekir. Oyun çocukların ana temelinden bir tanesi olması gerekir. Çünkü çocukların fiziksel gelişimini sağlaması için. Maalesef ülkemizde resim ve müzik ders olarak kabul edilmiyor. Bu en eksi taraflarımız. Resmi olmayan çocuklardan matematik de bekleyemezsiniz. Bir dikdörtgen kareyi çizemeyen çocuktan, dikdörtgeni hayal edemeyen, prizmayı hayal edemeyen, bir yuvarlak bardağı çizemeyen çocuktan veya bir portakalın bir obje olduğunu kavrayamayan çocuktan siz bunu hayal ettiremezseniz, bunlarla oynayamazsa bu çocuklardan matematik de bekleyemezsiniz. Tabii bu meyanda ne geliyor? Müzik sadece bizde dur, yasak, ayıp, günahlarla büyüyen bir toplumda da müzik de tabii ki yanlış müzikler olabilir, yanlış kavramlar da olabilir ama esas müzik bize güzel konuşmayı öğretebilir. Mesela Neşet Ertaş'ı hiçbir zaman Aşık Veysel'i unutmamak gerekir. Ne diyor? Benim sadık yerim kara toprak. Toprağın bir sadık yer olduğunu ve bizim işte doğuştan gelişimize kadar gidebileceğimiz yerleri anlatan bir yer bağ kurduğumuzu görebiliriz. Neşet Ertaş ne diyor? Gönülden gönüle bir yol vardır gizli gizli diyor. İnsanların birbirleriyle ne kadar sevginin olduğunu. Buradan daha ileriye gidersek işte yani bu güzel konuşmalarımızı izah edecekken biz işte çocuklarımızın dışarıda nasıl konuştuklarını, lan, lun, gel, git, ne yapıyorsun, ne örüyorsun lan falan filan. Bu gibi yani saçma sapan şeyler artık öğreniyorlar. Bu anlamda da tabii belli bir zaman sonra temel mesleğim benim esas otobüs kamyon şoförüyken bir gün bir arkadaşlarla gördüğümüz bir oyuncaklar üzere dediler ki bunlar işte ya, yurt dışı kahramanlarını yapıyorlardı. Ben de dedim ki arkadaşlar ya bunlar niye biz kendi kahramanlarımızı çocuklarımızla, insanlarımıza anlatmıyoruz?
Dedi ki nasıl oluyor? Biz kendi kahramanlarımızı yazalım. Tabii ki bizde bir temel çalışmalar yok. Hacivat ve Karagöz'ün haricinde. Tarihimiz çok zengin, kültürümüz çok zengin. Her bir şehrimizden bir oyuncak, bir hikaye çıkacak yerdeyken bir türlü çıkaramıyoruz. Çıkaramadığımız sebepleri bunların bir türlü işte geçmiş de böyleydi, bugün de böyle. Herhalde yarın gençler, iyi yöneticiler, iyi insanlar bunları çözecekler. Akademik insanların mutfağa gelmemesinden, hatta bırakın mutfağı tarlaya, yani buradaki bahsettiğimiz mutfak ve tarla bizim işin ana kaynağı olan yerler. Herkes sofradaki yemeğin çok güzel olduğunu görüyor ama tarlada bir domates nasıl yetişiyor? Tarlada nasıl bir bakım gerektiriyor? Bunları görmüyoruz. Yani akademik insan diyor ki işte çocuk gelişimi, hemen motor kas gelişimi, işte objelerin gelişiminden bahsediyor. İyi de buraya kadar çocuklar nasıl bir malzeme gerekir? Belki de bir çocuk iyi bir resim çizmek istiyor ama biz bu çocuğa hala teknik bilgiler veriyorsak bu bizim yanlış algılarımızdan ve çocuğu düzgün takip edememizden kaynaklanıyor. Ve bunları böyle düşünürken biz arkadaşlarla Hacivat Karagöz serisinin yanında Keloğlan, Nasrettin Hoca dediler ki işte bir Walt Disney kahramanlarına bakıyorsunuz, yıllardır Mickey Mouse değişmemiştir. Ondan sonra Red Kit değişmemiştir. Bizim her eline kalem alan hocamız, ressamımız benim Hacivat'ım, benim Karagöz'üm gibi, yani veya benim Keloğlan'ım, işte benim Nasrettin Hocam olsun diye bir türlü bunu kişiselleştirmeden ileri gidemedik. Yani ülkenin karakteri haline getiremedik. Her eline kalem alan bunu çiziyor. Maalesef böyle. Yalvaç Hoca bir gün şöyle demişti. Ya Çinliler bir gün kalkar da Nasrettin Hoca ve Keloğlan'ı yaparsa çok üzülürüm. Ve bir gün bakıyoruz ki piyasada Nasrettin Hoca'nın objeleri, işte kazan, doğuran kazan, göle maya tutması, bindiği dalı kesmesini ve bunu polyesterden ne yazık ki Çinliler yapıyor. Tabii biz oyuncak sektörünü çok iyi irdelemek gerekir. Oyuncak sadece hoşça, boşça vakit geçirilen bir malzeme mi? Yoksa oyuncak bir eğitim materyali mi? Materyal yoksa siz çocuklara nasıl eğitim vereceksiniz? Yani şöyle başlamak gerekiyor. Deneysiz bilim, materyalsiz eğitim olmaz. Yani hatta burada ne oluyor? Öğretmenleri bir yere gönderiyorsunuz. Öğretmenleri gönderdiğinizde ne yapıyorsunuz? Öğretmen şimdi geliyor, diyelim ki daha köylerine. Bu ülkenin her yerini, her şehrini karşılar. Sadece bu doğu anlamı değil. Bizim ülkemizin en büyük sıkıntılarından bu. Öğretmenleri eğitiyoruz ama mesleğinin eğitimini vermeden hiçbir türlü göremiyoruz. Eşim, benim can yoldaşım, hayat arkadaşım sağ olsun her zaman nereye gitsek bizi bırakmaz.
Biz bunları böyle yaparken tabii öğretmenlerin elinde de malzeme olması gerekir. Yani eğitimde şunu keşfettiğim en güzel şeylerden bir tanesi, doğusu batısı yok. Bir öğretmen çocuklarla daha konuşmadan, özellikle dağ köylerdeki köy okullarında asla öğretmenlerin durumu iyileştirilmeli ve çocuğu birinci sınıftan alan dördüncü sınıftan mezun etmeden asla o öğretmen oradan tayini kesinlikle çıkmamalı. Okul öncesinden sonraki durum. Okul öncesinden önceki durumda da yani lütfen artık şu belediyeler ve bütün yetkililer şu çocuklarımızın oyun alanlarını artık yok etmeyelim ya. Yani seksek oynamıyoruz, körebe oynamıyoruz. Bu yönde da Yozgat Sorgun'da Siyami Hoca var. Siyami Yozgatlı 150 çeşit oyunu derlemiş, toplamıştır. Bizim Türk kendi oyunlarımızdır. Bunları oynamıyoruz. Büyükler artık oynamıyor. Ayıp falan, ayıp bırakalım ya. Çocuklarla asla bir şey yok mesela. Benim için yani ayıp diye, yani oyun nasıl ayıp olabilir ya? Çocukların yolda küfretmesini, bağırmasını, çağırmasını ayıp kabul etmiyoruz ama çocukların oynamasını ayıp görüyoruz. Mesela çocuklar diyelim ki otobüste yolculuklarımda benim en kullandığım bir numara vardır. Çocuklar hemen ağlarken ben onlara hemen şöyle yaparım. Bir tane çizerim parmağıma. Bir tane de bunu çizerim. Çocuk şaşırır böyle. Bir tane, bir tane sorarım sonra hangisi ağlıyor, hangisi gülüyor. Çocuk bununla hemen bir iletişim kurarım ve çocuğu sustururum otobüste. Birçok anne babadan hep şunu görmüşümdür. Aman abi sen çocuğa bak, yemekler falan bizden olsun diye. Yani çok yolculuklarımızda bu şekilde bitirmişizdir. Ve bir ülkenin sanayileşmesi için de yine Yalvaç Hoca'nın bir sözü çok önemlidir. Oyuncak yapmayan ülkeler büyüyemez. Geçmiş sanayileşmiş oyuncak yerlerine, ülkelerin sanayileşmesine bakarsak Japonya, Almanya, Amerika ve hatta günümüzde bile dünyanın en ünlü mimari bloklarını veya mimari yapılarını yaptığınız zaman kesinlikle ilk önce yaptığınız şey küçük şeyler yapıyoruz. Bir maketlerini yapıyoruz. Burada hatalar görüyoruz. Yıllarca bu Ar-Ge dediğimiz olayları araştırdıktan sonra objeler ortaya çıkıyor. Binalar, yapıtlar, eserler çıkıyor. Maalesef biz bunları atlıyoruz. Yani bu anlamda da tabii ahşap oyuncak benim kendi konum. Tabii bu konuda çok en müzdarip olduğum konu bir Türk izliyoruz, İslam ülkesi izliyoruz, Müslüman izliyoruz. Ve bu ülkede ne yazık ki işte çocukların hali ve o eğitimin hali ortada. Ve mutlaka şunu istiyorum ben. Sokak çocuğu, tinerci, madde bağımlı ve şiddete maruz olmuş kadınlar için asla Bir engelsiz yaşam köyü kurulmadan, bu çocuklar kendilerine özgüven becerileri meydana gelmeden, bunun istismarların önüne ve bu gelişimin önünü hiç kimse durduramaz. Her yerde bireysel çözüm, bireysel çözümler değil, çok büyük bir kampüs gibi düşünelim. Burada sanat, meslek ve teknik resim ve lisan öğretmeliyiz. Dünyanın hangi ülkesi onlarla kontak kurup ne gibi şartlarda nitelikli elemanlar aranılıyor, ne gibi nitelikli eleman yetiştiriliyor, bunları araştırmalıyız. Mesela şimdi ben Sayın Kaymakamımız sayesinde bundan önce yine kurslar verdim. Trabzon'da, Ardahan'da, Samsun'da engellilere kurs vermiştik. Hiç lisan anlamadığımız Suriyeli mülteci kızlarla çalışıyorum. Tabii ki önce onların Arapça biliyor. Benim Arapça bilmiyorum. Onlar da Türkçe bilmiyorlar. Sonra nasıl bir iletişim kurmamız gerektiğinde şöyle bir şey yaptık. Benim sanayide de görmüş olduğum dilsiz dediğimiz, yani Anadolu tabiriyle lal olan, ahraz olan insanlarla nasıl iletişim kurarız diye düşündük. Bunlarla artık güzel resimden anlıyorlar, resim çiziyorum. Beraber hareketler yapıyoruz. Mesela onlara bir tane şey anlattım ben. Testereyi anlatırken kurt dişini anlatmam gerekiyordu. Nasıl anlatırız? Dişimi gösterdim. Ondan sonra da bağırdım. Uuu diye o zaman bir dakikada bakıyorsunuz ki onlar da anlıyor. Demek ki çalışmanın, sporun, müziğin lisanı yok. Dünyanın evrenselliğini burada kavramak gerekiyor. Bir sanat öğretirken de ve bunlarla biz şu anda tahta oyuncaklar yapıyoruz. Tabii belli bir aşamaları geçtik. Ben 25 yıldır bir emek sarf ediyorum. Ama henüz yani ülkede gereken bir yerinde miyiz? Değiliz. İşte Milli Oyuncak Projesi ile ilgili yetkililer ve bakanlıklar uğraşıyor. Ama bir türlü daha iyi kurabilmek için yine sokak çocuklarını, tinerci, madde bağımlısı ve şiddete maruz olmuş kadınlar neden oyuncak? Oyuncak çeşitliliği çok. Oyuncak onların hiç hayatında görmediği birçok materyal, birçok hayal dünyasını, birçok çocuğun kendi evrenini çeşitliliğiyle yakalıyorsunuz. Bunlarla iletişim kurmanız kolay oluyor. Zaten bir insanla iletişim kurmazsanız bir türlü anlaşamıyorsunuz. Günümüzdeki en büyük sıkıntı bu, insanlarla iletişim kurmamak, kuramamak. Yani bunun ana nedenleri bu. İşte gelişmiş ülkelere de baktığımızda birçok yerde bizde gülünen oyuncak müzeler onlarda var, bizde yok. İşte Sunay Bey kurdu, Antalya'da, İstanbul'da, hatta ondan önce esas ilk kurulan milyon insan.
11 milyon engelli ve 10 milyonun üstünde de genç nüfusu olan bir ülkede baktığımız zaman gerçekten oyun alanları yok denecek kadar. Bizim çocukluğumuzda oyun alanlarımız çoktu. Gece yarılarına kadar oyunlar oynanırdı. Her türlü kızlarla erkeklerin arasındaki iletişimler, kardeşhane ilişkiler çok daha müthişti. Biz mesela çocukluğumuzda şöyle bir şey vardı. Akşam hiçbir çocuğu evde neredeyse merak etmezdik. Giderdik bir komşunun evinde. Yattık mıydı hemen üstümüze bir yorgan öterlerdi. Orada kalırdık. Nerede kalmıştır? İşte Recep'lerde yatmıştır. Veya işte Ferdan ablada veya orada. Böyle bir şey vardı. Şimdi insanlar çocuklarını bir odadan kendi evinde artık, neden bunlar? İşte oyun, iletişim ve çocukların güven, özgüveni yok. Çocuk kendisinin anne babaya veya öğretmene ne anlatması gerektiğini anlamıyor. Onun için lütfen yetkililerin ilk yapması gereken eğitimde oyun alanlarımızın ve oyunlarının çoğaltılması ve bu çocukları koruşun. Bir asker değil ki bunlar ya. Yani dur yapma değil. Çocuk yapacak, kıracak, dökecek, öğrenecek. Bunlar için bir harcama mutlaka ki olacak. Yani belki çocuk 10 sefer camı kıracak, 11. de kırmamayı öğrenecek. Ama dur yapma derken bu 20 yaşındaki askeriyede verilen bir eğitim. Biz çocuğa 20 yaşındakini değil, bunlar küçük çocuklar ya. Burada yani ağacın aşı tutma zamanı gibi. Bir gün bakıyorsunuz ki kocaman çocuk gelmiş öğretmenin karşısında kendisini ifade edemiyor. Liseye gidip ismini yazamayan öğrenciler. Çok acayip bir konu yani. Bunun için bir bakıyorsunuz ki çocuklarla fuarda gördüğümüz çok basit bir ürünlerle, yani ille bizden veya bir başkasından oyuncak diye değil. Eskiden tel arabalarımızı kendimiz yapardık, topacımızı kendimiz yapardık, işte ip atlardık, dalya dombik oynardık. Yani o kadar çok materyalleri kendimiz yapardık ki çelik çomak, seksek, bunlar için paralara gerek yok ya. Çocuk işte diyor ki elini üstünü başını temizle. Ya çocuk kendini kirletmezse nasıl temizleyecek? Yani önce bir kirlilik oluşacak ki temizlik de oluşacak. Yani bunları yapabilmek için çocukların lütfen hiç kimse, ben her zaman yine söylediğim ve bu konuda her zaman Profesör Doktor Mesut Atay Hocam var Okan Üniversitesi'nde. Buraya da geliyor Harran'da projeler içinde katkıları var. Ondan hep öğrendiğim bilgiler dahilinde. Yani lütfen çocuklara bir şey öğretmeyin ama öğrenmesini sağlayın. Yani Avrupa'da 1700, 1800 değil pardon 1752'lerde anaokulları kurulmuştur. Bizde hala daha okul öncesi eğitim %30'larda. Bu da işte biraz gerçek anlamda biraz daha düşük ama yani bir de fiziksel olarak onların yerleri de olmalı. Yani işte ilkokulun içinde anaokul açıyoruz.
Son derece yanlış bir olgu. Yani bunların her bir tarafı ama sonuçta biz oyuncak yapabilmek için birçok makineye ihtiyacımız var. Bu makineleri yaparken de ne yapıyoruz? İnsanlara makine kullanmayı öğretiyoruz. Temel hedefimiz. Makine kullanmayı öğrenirlerse birçok daha değişik oyuncakları da yapabilirler. Tasarım çok ayrı bir şey. Devamında geliyor. Zaten sanayileşirken ilk önce kopya edersiniz. Birilerinden taklit yaparsınız. Montaj yaparsınız. Yavaş yavaş bir şeyler yaparsınız. Ondan sonra bir yandan yedek parça üretirsiniz. Sonra kendi ana sanayiniz oluşur. Bizde bu çok geç oluşuyor. Yani Avrupa'nın çok hızlı yapmış olduğunu, gelişmiş ülkelerin çok hızlı yapmış olduğunu, işte teknoloji transferi dediğimiz olaylarda biz çok geç kalıyoruz. Keşke bunları biraz daha yetkililerle çözülebilse. Keşke onlardan işte ikinci el makineleri getirebilsek, daha destekler alsak, onları taklit etsek, öğrensek daha da geliştirebileceğimiz kanısındayız. Yani bir yerlerde işte kızlarımızı göreceksiniz ileriki aşamalarında, çalışmalarımızda. Yani atölyemizden de gördüğünüz zaman yani bayan yapar mı? Bayan çalışır mı? Ya bize yıllarca hep bunu öğrettiler ama maalesef ben bir kitap okuduktan sonra keşke eşimi daha fazla çalıştıraydım. Daha özgün bırakaydım, daha güvenli olaydı, daha kendini ifade eden bir insan olaydı. Bize kadın çalışmak ayıptır falan. Bir kitap okumuştum. Trabzon'da evde kalırken kurs verdiğim dönemde imamın evinde kalmıştım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çalışma hayatı ve kadınların çalışmasıyla ilgili diye. O kitabı okuduktan sonra biz tamamen hiçbir şeyi kadınlara işte kadın şunu yapmaz, bunu yapmaz. Kadın bizde sadece evde yemek yapar, bulaşık yıkayan bir varlık gibi görürüz. Bu çok yanlış bir olgu. Bunları çok iyi eğitmiş olsaydık, o zaman da beraber çalışmış olsaydık, hani derler ya her başarılı erkeğin arkasında bir kadın var. O zaman biz farklı bir yerlerde başarmış olabilirdik yani. İşte lütfen kadınların da çalışmalarına, götürmelerine, işte burada görüyoruz, birçok yerde gördük. Sadece bir buraya özgün değil, kadın erkek bir arada çalışır mı? Yani bir bunun sosyolojik boyutlarını falan anlatmanın için günler, aylar yeter ama gerek yok. Bizim insanlarımıza, kızlarımıza, yani hele şu küçük yaşta evlenme olaylarının önüne geçebilmemiz, onların daha düzenli, onların çocuklarına daha iyi eğitim verebilmeleri için mutlaka ki iyi yerlerde çalışıp düzenli, birbirine nasıl genç, yeni mezun bir öğretmen geldiyse siz de kendi çocuklarınızı, kendi insanlarınızı böyle görün.
Yani ülkenin her bir toprağı nasıl hemen 18 Mart gelince Çanakkale Şehitleri Günü deyip herkes çıkıyor televizyonlara, vay bura böyle. Böyle olmasın ya, biz çalışarak, üreterek, kimseye ihtiyaç olmadan ayakları üstünde kalan insanlar olabilmeliyiz artık. Yani böyle bir günleri anaraktan değil de çalışaraktan bana göre almalıyız, üretmeliyiz yani. İşte 45 yılında dünyanın her tarafında büyük 2. Dünya Savaşı'ndan sonra taş taş üstüne kalmayan Avrupa'sından, doğusundan, batısına dünyanın bakıyorsunuz ki Türkiye'ye milyonlarca araç yapılıyor, milyonlarca araç satılıyor ve bakıyorsunuz ki özel, özgün tasarımlarımız, her şeyimizi yaparız ama toplayıp da bir yere getirip bir işte aracımız yok, ne bileyim hiç hemen hemen her şeyimizi dışarıdan alıyor, bağımlı. Yani aslında artık savaş silahlarla olmuyor, ekonomik olarak oluyor. Bunun için de ben her zaman şunu söylüyorum. Ben de dahil yani üretmeliyiz yani. Hiçbir şey üretemiyorsak gece gündüz ağaç dikelim yani. Hani Çin'e ne diyor? Yılı kurtaracaksan pirinç yetiştir. Geleceğe 10 seneyi düşünüyorsan kavak yetiştir. Ama geleceğe düşünüyorsan nesil yetiştir diyor. Biz maalesef böyle bir şeyler yapmıyoruz. Yine yabancıların çok sevdiğim bir sözü var. İşleriniz iyi gidiyorsa eğitim bütçenizi 2 katına, işleriniz kötü gidiyorsa 4 katına çıkarın dedikleri sözler. Bunları daha da başa getirirsek İbn Sina'nın sözü ne diyor? İşte hemen gidiyoruz yurt dışındaki bayanlarımızla, işte bilim adamlarımızla onların oradan alkışlıyoruz, buradan üzülüyoruz. Ne diyor İbn Sina? İlim ve sanat değeri bilinmeyen ülkeden göç eder. Bir bakıyoruz ki dünyanın bütün gelişmiş ülkelerini gitmiş buradan, tamam buradaki okulların temelinde güzel eğitimler veren yerler de var, kurumlar da var, düzeliyor ama biraz çok geç geride kalıyoruz yani. Bunları yapabilmeliyiz. Benim hayatımda en çok sevdiğim şey yani işte eşim, çoluğum, çocuğum, belki onlara çok zaman ayırmadım ama bütün hakikaten cumartesi pazarım bile neredeyse yani atölyede yiyorum, içiyorum, yatıyorum, kalkıyorum. Hatta yatak olsa yatacak konumdayım öyle yani. Çalışmaya odaklanmış bir. Çünkü bir şey tasarlıyorum. Hele özellikle yani Avrupalıların, ben 3 senede Almanya'da yaşadım. Onların bizler için nasıl bakış açıları olduğunu biliyorum. Avrupalı'nın veya başka bir yerin ürünlerini böyle geliştirip onlardan daha güzel modeller yaptığımda aldığım keyfi ve hissiyatı hiç anlatamam. O benim için çok yani yılın yorgunluğunu yok ediyor belki de o. Onun için biz üretmeliyiz. Üretmeliyiz. Başka hiçbir şey demiyorum. Teşekkür ediyorum.